Eşimi dövüyorlar şu anda. Acil gelir misiniz?
Neydi oğlum?
Bizim yerimiz alıyor. Sana ailem var geçti. Ailem var. Geç diyor, geç. Ailem var geç. Ailem var geç diyor.
Sen bilerek mi bastın bak?
Arabaya bin lan.
Merak etme.
Lan oğlum gir arabaya.
Gidiyorum.
Sabır.
Bu erkek Bu.
Gel gel. Erkekten küfür etme o zaman. Sana bin arabana git diyor.
Buraya geldi burada. Benim tek dediğim küfür etti. Anlıyor musun? Ha? Ne? Niye etmeyin? Niye etmeyin? Ben seni şurada iyi bir döveyim, sen ağzını kapat, eline sağlık.
Tamam.
Ya jandarmayı bir ara.
Çekil, çekil. Çekil.
Metin abi bunlar var ya.
Çekil. Tamam
Tamam
Manyak mısın? Senin karşına belediye başkanı var.
İyi günler. Biz Selime'nin girişinde kaza yaptı diye aradık. Hala gelmedi jandarma.
Çekil lan şuradan, çekil. Sen de çekil lan, çekil şuradan.
Kavga var.
Sen çok mu içtin lan?
Şu adamları bir daha. Ara şunları bir ya.
İyi günler. Ben Selime'nin girişinde kavga var diye aramıştım. Bir saattir eşimi dövüyorlar burada.
Metin abi bak abim oğlum. Biliyorum ben. Lan telli ayağımdan çıktı.
Lan bir gir lan. Lan bir gir arabaya oğlum.
Lan bir gir Baba jandarma gelecek.
Gir arabaya, sabırlı ol. Gel arabamı Bin de gelsin.
Arabamı yaptıracak. Tamam mı?
Tamam, kavga yapmadan jandarmayı çağır.
Çocuklar bırak salim Ben beni burada öldürürüm.
Tamam. Kardeş. Ben sana vuracağım.
Tamam mı? Kimse öldüremez.
Ben sana halledeceğim. Çocukları bırak gel.
Lan ben Kızılkaya'ya döneceğim.
Tamam.
Oradan ne yapayım senin arabasını?
Lan Yakup bin lan.
Gel kardeşim bin şuraya. Bir bin lan.
Çocukları bırak da gel ben sana.
Hayır,
Yaptıracağım. Tamam kardeşim yaptıralım. Yaptıralım.
Lan kardeş ben bir tane gittim.
Lan tamam bir otur Sakin.
Herkes geliyor.
Tamam çocukları gel.
Kim nasıl hallediyorsa hallet tamam mı?
Bizim arabayla koy gel.
Lan otur da bir sakin ol.
Oğlum gelin.
Çocukların koy gel lan.
Ben sakinim.
Sakin.
Bir tane adama bu kadar adam kaldı.
Ya ben sana git demiyor mu? Git dedim git.
Nereye gideyim?
Görecek bunu.
Nereye gideyim lan?
Ben sana git dedim lan. Allah'ın şerefsizi. Sana git diyorum, sen küfür ediyorsun. Lan şimdi git lan git. Lan git lan. Lan bu şerefsiz. Elleme elleme. Elleme lan.
Elleme diyor.
Kime küfür ediyor?
Lan kardeş.
Yeter! Durun lan! Seni burada vururum lan!
Git lan git ya.
Arıyor mu?
Çekil lan şuraya, çekil mi? Sen de çekil lan çekil şuraya. Kavga var.
Ya sen çok mu içtin? Kafanı bozuk. Adamları bir daha.
Abi dur.
Daha dur.
Çekil çekil.
Ara şunları bir ya.
Hastanenin girişinde kavga var diye aramıştım. Bir saattir eşimi dövüyorlar burada.
Metin abi. Metin abi bak abim olur. Biliyorum. Ben sana Metin abi dedim.
Hayır, hiç kimse gelmedi. Burada 50 kişi toplandılar, eşimi dövüyorlar.
Bak.
Akıllı olun ya.
Başkan Hala da küfür ediyorsunuz.
Akıllı olun ya. Kim küfür ediyor ya?
Allah'ım yarabbim siz.
Dinle, ben bu çocuğu tanırım.
O kadar adam benim üstüme çöktü.
Artistlik yapma, ne gerekirse yapılır.
Abi jandarma gelsin.
Ne gerekirse yapılır. Ama artistlik yapma.
Bak hele. Bırakın kardeşini.
Eğer Aksaray'a gidiyorsan Aksaray'da yapalım artistliği.
Lan kardeş git başka yerde konuş.
Hastaneye gelecek adam kaza yaptığı yerde dururdu.
Yeğenim.
Herif gibi.
Çocuk o çocuk.
Ha, herif gibi dururdu.
Çocuk.
Bana ne diyor yok?
Lan dinle bak, yavaş konuş, yavaş.
Köye gel diyor.
Yavaş.
Ben solak solayım.
Yavaş dinle, yavaş.
Ha.
Çocuk o.
Senin yaptığın.
Ha.
Korkabilir, kaçabilir.
Ya önümde artistlik yapıyor, fren basıyor ya.
Kardeş bak çoluğun çocuğun var. Hata.
Lan şu arabaya götürmüş.
Ben sana ne dedim? Git konuşalım demedim mi?
Çocuk o.
Ben seni vuruyorum dedim.
Yapılır, araban yapılır. Acele etme.
İnmiş burada kavgaya katılıyor. Bu da adam işte.
Ama yani öyle dayılıkla mayılıkla.
Ya ne dayılık
Sakın ha, sakın.
Ne dayı ya? Dayı Metin abi
Neyini yaptık ya?
Tamam.
Kardeş ana avrat dayana.
Oğlum sana gidelim.
Köyüne piknik yapmaya gidiyordum. Demirciköy sapağını tam sallandım, inerken dönmem gerekiyordu. Arkamda tam döneceğim zaman bir transit fark ettim. Hemen sağa geçtim. Adamın önünde fren atmak zorunda kaldım çünkü çarpışacaktım. Ben fren attığımı arkadaş galiba hazmedemedi. Yani onu da yavaşlatmış mı oldum artık? Ama çok tampon tamponaydı yani. O şekildeyken ben biraz sağa kaçtım. Sağa kaçınca da bu arkadaş yavaşladı. Ben sağa kaçınca tekrar yanımdan benim aynama sağ çamurluğa vurdu, geçti. Hatta vurduktan sonra beni şarampole sürükledi bu arkadaş. Ben arkadaşa işaret yaptım. Dur tutanağımızı tutalım işte gibicesinden konuşmaya çalıştım. Bana el işaretiyle işte bu şekilde yaptı. Bizi takip et dedi. Ben de tutanak tutulacak zannettim. Bu arada da eşim 112'yi aradı yardım istemek için. Bunları biz takip edene kadar 112 ile irtibattaydık zaten. Yani yardım istiyorduk. Bizi şarampole kakalıyor, bizi burada takla attıracaklar gibicesinden anlatmaya çalıştık. Biz Selimiye vardık. Selimiye vardım, daha adamla konuşmaya çalışıp kapımı da açarken birlikte beni 2-3 kişi dışarı çekti. Karşı yönden gelen 2-3 tane arabanın içinden inen koşarak bana tekme vurdular. Yani buralarımı tekmediler. Sonra beni harman yerine çektiler. Tarlaya.
Orada da dövmeye başladılar. Kafama taş vuruyorlar. Videoda da hepsi var. Eşim videosunu çekmiş. Biri levyeyle vuruyor. Ayağımda telliğim yok. Ayağıma tiken batıyor bir yandan. Ben kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Bir yandan dövüyorlar. Arabanın bagajında su var. Boğazım kurudu. Su içmeye çalışıyorum. Bagajı açmaya çalışıyorum su içeyim diye. Beşlik bidon vardı. Onu depeme dikiyorum. Su içmeye çalışıyorum. Hala vuruyorlar. Sonra kendini başkan diye tanıtan bir şahıs geldi. Ben sonradan tanıdım. Başkanı tanımıyorum. Ben de dedim ki başkan da buramı benim boğazladı. Üstümü başımı hırpalamaya başladı. Ben buranın başkanıyım diyor. Yani benim yeğenlerim olur bunlar diyor bana. Ben de dedim ki tek dediğim sen başkansan bunların dedim bir önüne geç önce. Yani şu kalabalığı bir dağıt. Kavgayı bir sona erdir. Ben öyle diyorum. Başkanın kardeşiymiş. Tekin diye isimli bir arkadaş. O darp etmeye başladı. Yani ismini bilmediğim hani videoda çıkan bütün arkadaşlar var. Hepsi beni darp etti.
Size başkan vurdu mu?
Benim başkan boğazımı sıktı. Buramı hırpaladı. Yani. Yani şimdi ağzımı almak istemiyorum. Ben diyorum ki başkanım benim arabamda zarar var. Arabam daha yeni, değer kaybı var. Bunu nasıl yapacağız diyor. Sabah sıfırını alırız. Arabanın evini ne yaparım? Sen beni tanıyor musun diyor. Yani. Bu arada abim geldi. Abim tabii benim başımdan kan akarken gördü. Tabii ki yani her abinin yaptığı gibi. Koştu, ayırt etmeye çalıştı. Bu kez abimin üstüne çullandılar. Daha yani olay ne, ne değil konuşmaya çalışmıyorlar. Sadece kavgaya meyilliler. Olay ne olduğunu bilmeden gelen vuruyor, giden vuruyor. 18 yaşlarında bir çocuk belinde şeyle, bıçakla geldi. Tam bıçağı çekiyordu, jandarma geldi. Yani. Bu arada da ben abime kendimi siper ediyorum. Abim bana kendini siper ediyor. Orada biz bir yandan bize vuruyorlar, bir yandan arabamızı tekmeliyorlar. Abimin kulağını sündürüyorlar. Yani bir türlü şey yapamadık, konuşamadık yani kavgada. Biz kavga etmiyoruz aslında, sadece vuruyorlar bizi. Yani böyle oldu. Eşim çok korktu, ben çok korktum. Psikolojimiz allak bullak. Yani 5-6 saat ifademiz sürdü. Bir türlü ifademizi bitirmediler. Her zaman araya bir şey koydular. Yani mağdur olduk. Yok yolda giden normal bir sıradan insan. Yani.
Ben olayı öğrendiğimde hemen yola çıktım. İl teşkilatıma haber verdim. İl teşkilatında hukuk işlerinden sorumlu il başkan yardımcım avukat Oğuzhan Mutlu'yu aradım. Buradaki olayı baktığımız zaman vahim bir olaydır.
Bir belediye başkanının yeğenlerim diye sahip çıktığı magandalar, Türk'ün töresinde olmayan, biz eşinin yanında çoluğu çocuğu da varsa, eşi varsa, haksız da olsak döner gideriz. Töremizde bu vardır. Bunu dahi dinlemeyen ve yeğenlerim diye sahip çıkarak bir belediye başkanının arabanın bilmem neyine koyarım, açık konuşuyorum, yarın sabah sıfırını alırız diye vatandaşa saldırması siyasi magandalıktır. Biz bu siyasi magandalıktan bıktık. Sizin bu devlet, bu millet emir eriniz değil. Sayın Başkan, ben Zafer Partisi'nin il başkanıyım. Adım Resul Karayüzüm. Sizi de yaptıklarınızı da kolluk kuvvetlerine yaptığınız baskıyı da biliyorum. Bunun için hukuki mücadeleyi vereceğiz. Bunun için baroyla da görüşeceğiz ki Avukat Oğuzhan Mutlu baroyla da, baro başkanımızla da görüştü. Orada ifade alınma noktasında hatalar yapılmış mıdır? Kesin ifadelerde bir gerçekliği yansıtıp yansıtmama hususunda bir sorun var mıdır? Bunlara bakacağız. <clears throat> Bunları tekrar araştıracağız. Savcılık nezdinde girişimlerde bulunacağız. Vatandaşımızın, mağdur olan her vatandaşımızın biz yanındayız. Hukuki olarak da yanında olacağız. Bu davayı da avukatlık hizmeti anlamında Zafer Partisi İl Teşkilatı olarak üstleneceğiz. Yakup Bey'e geçmiş olsun diyorum. Ailesine geçmiş olsun diyorum. Biz onların yanındayız. Siyasi magandalığın karşısındayız. Biz sarı muhalefet değiliz. Mesai saatinde çalışan muhalefet değiliz. Mesai saatinde çalışan dostlar alışverişte görülsün hesabıyla koltukta oturan siyasi değiliz. Gece, gündüz, dağda, bayırda, kavgada, orada, burada her zaman Aksaraylı'nın, vatandaşımızın yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Karakoldan adam almaya çalışmak ne demektir? Siz nerede yaşıyorsunuz? Karakoldan çıkışta beklemek ne demektir? Başından darbe almış bir kişiyi 5 saat ifade için bekletmek ne demektir? Sağlık sorunu yaşasa, başına bir iş gelse bunun bedelini kim ödeyecek? Vatandaşı evine kadar getirmeliydi bu akşam. Peki bıraktığınız noktadan sonra karakoldan adam almaya çalışanlar Daha ileride bir yerde ikinci bir pusuyu daha kurmuş olabilirler mi?
Öncelikle bu konuda tarafımıza herhangi bir şekilde mağdurun ifade tutanağı verilmedi. Olayın ardından yaklaşık 5-6 saat sonra biz kolluk güçleriyle görüştüğümüz zaman sadece yasal prosedürün işlediğini bahsedildi. Mağdurun ifade alma hakkının kısıtlanıp kısıtlanmadığı, ifade verme özgürlüğünün kısıtlanıp kısıtlanmadığı sorulduğu zaman savcı bey intikal edildi dedi, üstü kapatıldı. Savcı kim dediğimiz zaman ismi verilmedi, ifade tutanağı nerede diyoruz, ifade tutanağı savcılığa intikal etti deniliyor. Mağdur tarafın ifadeden bir örnek alma hakkı var diyoruz. Avukat bey siz de yasal prosedürü biliyorsunuz deyip geçiştiriyorlar. Yasal prosedürde öncelikle zorunlu müdafilik hakkı vardır. Nedir bu zorunlu müdafilik hakkı? Mağdura soruyorlar, öncelikle bir avukat talep ediyor musunuz? Burada biz bir baskı olduğunu veyahut da gerekli memurların, ilgili memurların gerekli mevzuatı bilmediğinden veyahut da savsakladığından bahisle burada bir savunma hakkının kısıtlandığını düşünüyoruz. Öncelikle olay başta avukatın yanında olmamasından başlıyor. Bu savunmaya ve avukatlara verilmiş çok büyük bir zarardır. İlk başta sorun burada başlıyor. İlerleyen kısımlarda ifade almanın 5-6 saat gibi uzun bir sürede devam ettiği söyleniyor. 5-6 saat gibi bir sürede ifade alma devam edilemez ki böyle bir uzun sürede insanın ifade verirken ki o ruh halini etkilemeye çalışması, olayın bölünmesi, olayın saptırılması meydana geliyor. Ve mağdurun ifade ettiğine göre de zaten ifadelerin birçoğu zapta geçilmemiş, tutanağa geçilmemiş. Zaten geçersiz, hukuk nezdinde geçersiz bir ifadedir.